Evrende yalnız mıyız? Uzaylılar gerçek mi? Peki ya tanımlanamayan olaylar? Amerika Birleşik Devletleri Kongresi bu soruları gündemine aldı. Dünya dışı zeka ve tanımlanamayan anormal olayları araştırmak için kolları sıvadı. Oturum Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Gözetim ve Sorumluluk Komitesi tarafından düzenlendi. Uzun yıllardır gizli tutulan gelişmiş teknolojiler ele alındı. Dünya dışı varlıkların kamuoyundan saklandığı iddiaları dile getirildi. İddialar arasında okyanustan çıkan küreler, disk şeklinde cisimler ve uçan nesneler yer aldı. Eski Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı yetkilisi Luis Elizondo açıklama yaptı. UAP'lerden yani tanımlanamayan olaylardan bahsetti.
Let me be clear. UAP are real.
Elizondo, kozmosta yalnız olmadığımız gerçeğini gizlemek için aşırı gizlilik uygulanıyor dedi.
Is it? It's not on us, dude. But if there's like that thing, it's rotating.
Oturumda eski NASA yöneticisi Michael Gold da yer aldı.
I think probably the vast majority of UAP are drones, experimental aircraft, weather conditions.
Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde düzenlenen bu oturum, UFO'larla ilgili kamuoyunda daha fazla bilgi verilmesi talebini bir kez daha gündeme getirdi. Yetkililer konuya dair daha fazla verinin paylaşılması ve kamuoyunun bilgilendirilmesi gerektiğini vurguluyor.